Yeni bir ürün eklemek için panelimizden katalog, ardından ürünler, ardından sağ üstteki ekle butonuna tıklıyoruz. Başlık bölümüne başlığımızı yazıyoruz. Açıklama bölümüne ürünle ilgili açıklamalarımızı yazabilir. Buradaki seçeneklerden resim, video veya tablo ekleyebilir. İşte yazı rengini kalın, işte ortalama gibi işlemleri buradaki editör üzerinden yapabilirsiniz. Eğer market tarzı bir program kullanıyorsanız burada işte kilogram, gram gibi birim seçeneğini kullanabilirsiniz. Bu meta başlık ve açıklama Google arama sonuçlarında bir şey arattığınızda gözüken başlık ve açıklama alanıdır. Yine buradaki kelimeler de aynı şekilde orayı etkileyen işte ayakkabı, işte 2022 yeni sezon gibi yazabilirsiniz bunlara. Şu şekilde. Sonrasında ürün etiketimiz var. Burada da işte kırmızı, yeşil, mavi gibi etiket ekleyebiliriz. Instagram'daki hashtag mantığıyla aynı çalışır. Kategoriler, ürünümüzü birden fazla kategoriye ekleyebiliyoruz. Mesela erkek, işte mesela 500 tane kategoriniz var ve burada çok satanlar diye bir kategoriyi göremiyorsunuz diyelim. Klavyenizden Ç, O ve K harflerine bastığınızda burada size filtreleyecektir bunu. Sonrasında ürün fiyatımızı yazıyoruz. Yine veri sekmesinde KDV ekleyeceksek buradan KDV oranını seçiyoruz. Stoklu çalışıyorsak adet, stoktan dışı evet işaretliyoruz. Yine burada kargo gerekli veya stok dışı tarzı ayarlarımız mevcut. Yine durumunu buradan kapatabilirsiniz. Bağlantılar bölümü, burada benzer ürünler alanını kullanabilirsiniz. Diğer ürünleri ürün açıklamasının altında çıkacaktır. Yine bu özellikler ve seçenekler buradaki seçenekler ve özellikler sayfasıyla ilişkilidir. İşte ürünümüze bir indirim ekleyeceksek buradan indirim seçeneğini kullanabiliriz. Örneğin 3 adet ve üzerine indirim ekleme veya kampanya yapacaksak örneğin işte ürünümüzün fiyatını 100 TL girmiştik. Mesela 80 TL yapabiliriz veya farklı kullanıcı grubunuz varsa onlara daha düşük fiyat girişi sağlatabilirsiniz. Yine burada tarih aralığı belirleyebilirsiniz. Sonrasında resim alanımız var. Buradan da resmin üzerine bir kez sol tıklıyoruz, ardından kaleme tıklıyoruz. Burada yükle değilse sunucuda bilgisayarımdan yükle diyoruz.
Ve ürün resmimizi seçiyoruz. Şu şekilde aç butonuna tıklıyoruz. Ekranımıza başarılı bir şekilde yüklendi diye uyarı verecektir. Kapat diyoruz. Ve resmimizin üzerine bir kez sol tıklıyoruz. Ek resimlerimiz varsa buradaki artı butonuna tıklıyoruz ve resimlerimizin altındaki alanı işaretleyip yukarıdan seçili resimleri ekle diyoruz ve kaydete tıklıyoruz. Şimdi burada bir hata oluştu. Bunun sebebi de biz ayakkabıyı daha önce kategori adında kullandığımız için gördüğünüz gibi SEO bağlantısı aynı olduğu için hata verdi. Biz bunu 2022 ile ilgili bir ürün eklediğimiz için örneğin buraya diğer kategoriden ayıracak bir bağlantı giriyoruz ve kaydete tekrar tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde eklendi ürünümüz. Sayfamıza geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi fiyatımızı çizmiş. İşte 3 adet ve üzeri fiyatı yazmamıştık. Onu 0 TL olarak görmüş ve resimlerimizi eklemiş.